Sizler için üzümlü bisküvi hazırlıyorum. Yapımı oldukça kolay, lezzetli, hemen de bayatlamaz. Sevilesi bir tarif, mutlaka denemelisiniz. İlk olarak oda sıcaklığında yumuşamış 250 gram yağı ve klasik su bardağı ile 1,5 bardak şekeri kabımıza koyalım. Spatula ile ezerek karıştıralım. 3 tane yumurta kullanıyoruz. Sadece bir yumurtanın sarısını üzeri için ayıralım. Bir paket vanilin, bir paket de kabartma tozu koyduktan sonra biraz da un ilavesi yapalım ve karıştırmaya devam edelim. Un ilavesini kontrollü yapalım. Çok sert bir hamur olmasın, buna dikkat edelim. Kurabiye hamurundan biraz daha yumuşak olacak. 1 su bardağı sarı üzüm, 1 su bardağı da ceviz ilave edelim ve biraz daha yoğuralım. Hamurumuzu 15-20 dakika buzdolabında dinlendirelim. Şekil vermek için hamurdan bir parça alalım. Elimize ve tezgaha yapışmasını engellemek için biraz un kullanabiliriz. Önce hamuru yuvarladım, kalın bir baston gibi. Sonra üzerine bastırdım, bir düzlem oluşturdum ve bıçakla verev olacak şekilde kesiyorum. Şekillerini bozmadan yağlı kağıt serdiğim tepsiye bir bir yerleştiriyorum. Geride kalan hamura da aynı işlemi uygulayarak hazırlıyorum. Üzerine sürmek için bir yumurtanın sarısını ayırmıştık hatırlarsanız. Hazır olan tepsimizi artık fırına verebiliriz. Alt üst ayarda 180 derecede ısınmış fırında kontrollü bir şekilde pişirelim. Bu çok eski bir tariftir. Abartılı bir malzeme kullanmayı gerektirmediği için hem de çok lezzetli olduğu için yıllardır severek yaparım. Üzümlü bisküviler inanın çayın kahvenin yanına çok yakışıyor. Umarım sizler de seversiniz ve beğenirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sevgi ve en iyi dileklerimle. Hoşça kalın.